Savcılığa suç duyurusunda bulunuldu. Savcılığa suç duyurusunda bulunulduktan sonra Sayın Savcılık gerekli araştırma işlemlerini yapıyor. Gerekli araştırma işlemlerinde bu bilişim suçlarında ilk önce zaten burada en net yapılan işlemler bir, bu para hangi I B A N numarasına gitti? İki, hangi telefon numarasından sizinle iletişime geçildi? Bu ikisi çok önemli. Bu zaten ilk araştırılan bu ikisi oluyor. Bir I B A N numarasını sahibi bulmak için ilgili bankaya yazı yazılıyor. Bankadan cevap bekleniyor. Çok hızlı bir şekilde geliyor zaten. İkinci olarak bu telefon kaydı kimin üzerine ise yine gerekli araştırmalar yapılıyor. Ona istinaden çözümler ortaya çıkıyor. Bu durumların altyapıları bu şekilde sağlanıyor. Daha sonrasında bankaya yazı yazıldı. İki, bu telefon kimin üzerindeyse o araştırıldı. Bu telefon numaralarının araştırılması için de belirli bu telefon numarası kiminle görüşmüş, hangi zamanda kimlerle görüşmüş, ne kadar süre görüşmüş, oradaki bu telefon hattı kimin üzerine olduğunu tespit edilmesi için ise Bilgi Teknolojileri Kurumu B T K'ya yazı yazılıyor. B T K'ya yazı yazıldıktan sonra Bilgi Teknoloji Kurumlarından da cevap geliyor. Bu telefon şu kişinin üzerine aittir diye. Tabii çok fazla ağır ceza dosyamızda gördüğümüz gibi bu telefonlar ne çıkıyor? Açık hat veyahut patates hat durumu çıkıyor. Daha öncesi yabancı kişilere tahsis edilmiş hatlar çıkıyor. Yani açık hat mahiyetinde ulaşılamıyor. En net ulaşılan durum hesabı kullanılan kişiler. I B A N numarası kimin üzerine ise ilk olarak o kişinin ifadeye çağrılma durumları oluyor. Ayrıca şöyle de bir durum var. Şuna da bir açıklık getireyim. Ceza Muhakemesi Kanunu yüz otuz beşinci maddesine istinaden iletişimin tespiti durumları var. İletişimin tespiti durumlarında Sayın Savcılık gecikmesine sakınca olan hallerde bizzat kendisi bu iletişimin tespiti kararını verebilir. Lakin soruşturma evresi olduğu için sulh ceza hakimliğine sunup sulh ceza hakimliği yirmi dört saat içerisinde karar vermek zorunda. Karar vermesi gerekiyor. Ona istinaden iletişimin tespiti durumları kaldırılır. İletişimin tespiti de Bilgi Teknolojileri Kurumu vasıtasıyla yapılıyor. İletişimin tespiti kararı ya Sayın Savcılık gecikmesine sakınca olan haller durumunda alındığında veya sulh ceza hakiminden talep edilip sulh ceza hakimi iletişimin tespiti talebini kabul ettikten sonra Bilgi Teknolojileri Kurumu'na Ceza Muhakemesi Kanunu yüz otuz beş maddesine istinaden yazı yazılıyor. Bu ilgili telefon numarası hangi zamanda, zaman aralığı da yazması gerekiyor oradan. Şu, şu tarihle şu tarih arasında, şu saatler içerisinde bu telefon numarası kimlerle iletişime geçti şeklinde oradaki Bilgi Teknolojileri Kurumu'na bilgi talep ediliyor. Bilgi Teknolojileri B T K'dan gelen hani belgelerde de önemli, B T K'dan gelen evraklarda da cevaplarda da şu olabiliyor. Bu, bu telefon hattının aradığı baz istasyonu var. O, o baz istasyonundan belirli sinyal alınma, sinyal alınma durumu olabiliyor.
Veya belirli mesaj durumlarına ulaşma durumları varsa onların kayıtları çıkabiliyor. Tabii buradaki en önemli aşamalar örgütlü suçlarda tape kayıtları. Örgütlü suçlarda tape kayıtları müthiş derecede önemli. Bir de teknik takip durumları var. Teknik takip durumları bireysel, hani bir, iki, iki ve üç kişinin şüpheli olduğu, üç veya dört kişinin yargılandığı bir dosyada çok fazla bir tape kayıtları olsun, iletişimin tespiti durumları olur. Onda hiçbir problem yok. Ama o tapelerin çıkması, uzun sayfalı iddianameler, geniş çaplı iddianame durumları daha çok belirli örgütlü dosyalarda gördüğümüz durumlar. Lakin hani çoğu dosyalarda maksimum dört veya beş sayfalık bir iddianame durumu oluşuyor. Tamam, I B A N numarasındaki I B A N hesapları kullanılan kişi, I B A N numarası sahibi direkt bulundu zaten. Direkt bulunduktan sonra o hesap zaten büyük ihtimal bloke edilmiştir. Bloke edildikten sonra zaten burada hesapları kullanılan kişide bir sıkıntı olduğunu anlayacak düşünüyorum. Bazen de anlayamayabiliyor. Yapacak bir şey yok. Ondan sonrasında Sayın Savcılık bunun ifadesinin alınmasını istiyor. Çoğunlukla zaten müşteki suçtan zarar gören adresiyle hesapları kullanılan kişinin adresleri, yani şehirleri çok yüksek ihtimal farklı olur. Müşteki suçtan zarar gören Ankara'daysa şüpheli olarak yargılanan e, hesapları kullanılan I B A N sahibi kişi ya İstanbul'dadır ya Bursa'dadır. Ülkemizin belirli bir şehrindedir. Onu söylemek istiyorum. Ona istinaden şu şekilde hangi şehirdeyse zaten T C kimlik numarası sorgulaması yapılıyor. Hangi şehirdeyse oraya bizzat oradaki savcılığa talimat yazılıyor. İfadesi alınsın şeklinde. İfadesi de şu şekilde alınma durumu oluyor. Çoğunlukla farklı şehirlerde olduğu için sayın savcılık şüphelinin veya şüphelilerin ifadesini SEGBİS vasıtasıyla kameralı online görüşme vasıtasıyla alıyor. Bizzat soruyor yani bu durumları nasıl yaşadın, süreçler nasıl gerçekleşti, bu kişiler kim, isimlerini biliyor musun, adreslerini biliyor musun şeklinde bizzat net bir şekilde sayın savcılık bu durumları soruşturuyor. Ayrıca zaten bu kişi bulunduğunda, I B A N numarası sahibi, hesap sahibi bulunduğunda ayrıca zaten belirli bilirkişi raporu için, banka A T M kamera kayıtlarındaki tespit raporları için, belki banka A T M kamera kaydından para çekme durumları vardır. Oradaki durumları teşhis etmek için orada bilirkişi raporu önemli. Yandan, arkadan, önden belirli fotoğrafları da çekiliyor. Bu durumlarda yaşadığımız durumlar. Soruşturma evresinde farklı kişiler bulunursa, o telefon sahibi bulunursa veya şüphelinin söylediği kişiler varsa, net bir şekilde adreslerini biliyorsa, kişileri biliyorsa onlar da araştırıyor. Onlar, gerekirse onlar da bulunursa onların da ifadeleri alınıyor. Bu ifadeler alındıktan sonra gerekli durumlara istinaden Sayın Savcılık yeterli delil durumuna ve ilgili şüphe durumlarına ulaştıysa iddianamesini hazırlayıp yetkili ve görevli Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderiyor. Ağır Ceza Mahkemesi'nde de yargılama işlemleri ne kadar sürer diye soracak olursanız günümüzde Ağır Ceza Mahkemesi'nde ya şimdi belirli zamanlarda normalde ortalama iki ve üç duruşma olarak bekliyorum ama artık biraz daha dosya yoğunluğuna istinaden ilk duruşmada karar çıkma durumu biraz daha az yaşadım.
Şöyle bir süreç oluyor. Artık ortalama iki ve üç celsede karar çıkmasını bekliyoruz. İlk celsede karar çıkma durumunu biraz daha nadir karşılama durumumuz oluyor. Bunun da sebebi şu: zaten görevli Ağır Ceza Mahkemesi çoğunlukla müştekinin ikametgah Ağır Ceza Mahkemesi olduğu için şüphelinin talimat ifadesi alınmasında bir eksiklik olabiliyor. Veya şüpheliyle aynı zamanda kendi bulunduğu şehirdeki Ağır Ceza Mahkemesi'nden SEGBİS vasıtasıyla aynı anda duruşmaya girmesi isteniyor. Şüpheli gelmeyebiliyor veya aradaki bağlantılar olmayabiliyor. Veya talimat mahkemesi şüphelinin bulunduğu ikamet yerindeki mahkeme İstanbul Mahkemesi ise dosya yoğunluğu müthiş derecede fazla, duruşma için zamanda bulunamayabiliyorlar. Yani şunu da yaşayabiliyoruz. Dosyayı yürüten Ağır Ceza Mahkemesi İstanbul'daki Ağır Ceza Mahkemesi'ne yazı yazıyor. Şöyle de bir cevap da gelme durumu oluyor. Ona da hak veriyorum çünkü dosya yoğunluğu var. Dosya Perşembe mesela duruşma günü SEGBİS'le hazır edilmesi isteniyor. Lakin o mahkemenin Perşembe günü müthiş derecede bir yoğunluğu var. Ona istinaden SEGBİS için uygun bir duruşma salonu da olmayabiliyor. Ona istinaden oradaki SEGBİS talebini geri iade edip ilgili güne veya daha müsait güne alınmasını da talep edebiliyor. Arada böyle de yazışmalar da olabiliyor çünkü yoğunluk var. Diğer biraz daha az nüfuslu şehirlerde, İstanbul dışı adliyelerde böyle bir şey olacağını çok beklemiyorum. İstanbul mahkemeleri biraz daha yoğun, özellikle bizim Ağır Ceza mahkemeleri. Buna özellikle Bakırköy Çağlayan'ın Anadolu Adliyesi müthiş derecede yoğun. Benim bulunduğum yerlerde. Ya şehir dışındaki adliyelerde o kadar sıkıntı yaşamıyoruz. Hem ben hem arkadaşlarım bir problem yaşanmıyor. Rahatlıkla duruşmalara katılım sağlayabiliyoruz ama SEGBİS'ten katılma durumlarımızda biraz daha uğraşma durumlarımız olabiliyor. Yani çoğunlukla ben İstanbul'dan, İstanbul Çağlayan'dan veya Bakırköy Ağır Ceza Mahkemelerinden bir SEGBİS'le duruşmalara katılma durumlarımızda dosya yoğunlukları fazla olduğu için sağ olsun çok yardımcı oluyor yani sayın memurlarımız. Oradaki gerekli yardımcı oluyorlar. Başka müsait bir duruşma salonu varsa oradan rahatlıkla bizi SEGBİS'e sokabiliyorlar sağ olsunlar. Orada net bir şekilde yardımcı oluyorlar. Kendilerinden minnettarlığımı iletiyorum. Çok sağ olsunlar, var olsunlar. Süreçler bu şekilde yaşanıyor. Ağır Ceza Mahkemesi'nde ilk duruşmada velev ki her şey eksiksiz oldu ama ya çok nadir bu durum. Hani pratikte gördüğümüz durum şu şekilde ilerleme durumu oluyor. Şüpheli ilk duruşmaya geliyor. Dosyadaki soruşturmada şüpheliydi. Ağır Ceza Mahkemesi'nde sanık SEGBİS'te hazır bulunabiliyor veya kendisi şehir dışından gelebiliyor. Biz de geliyoruz. Avukat da geliyor olsun. Dosyayı uzatan, yani en hoşuma gitmeyen uzatma durumlarından biri şu: müştekinin duruşmaya gelmemesi. Müşteki duruşmaya gelmeyince Sayın Mahkeme Başkanlığı bir sonraki celseye atma durumu oluyor. Müşteki hakkında da zorla getirme kararı verilebiliyor. Çünkü usulen müştekinin de ifadesinin alınması gerekiyor. Bir sonraki celseye atma durumu oluyor. Veyahut hem müşteki gelsin hem de sanıklar gelsin, gerekli ifade durumları verilsin.
Ama bu sefer de şöyle bir durum oluyor. Sanıklar birden fazla müşteki de gerekli ifadesini vermiş. Lakin Sayın Savcılığın orada iddianamede talep ettiği durumları istinaden şimdi süreç devam ediyor. Sayın Savcının iddianamesine mütalaa farklı olabilir. Sonuçta olaylar Ağır Ceza Mahkemesi'nde farklı farklı bir şekilde seyredebilir. Buradaki verilen hem sanığın verdiği ifadelere, müdafisinin verdiği savunmalara ve müştekinin verdiği beyanlara istinaden ilk celsede karar çıkmamasının bir sebebi de şu: tüm her şey eksiksiz oldu, olmasına istinaden oradaki duruma istinaden mütalanın hazırlanması için Sayın Savcılığımız eksik işlemlerin tamamlanmasını ve mütalanın hazırlanması için Sayın Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı'ndan zaman isteyebiliyor. Dosya gelecek celseye atabiliyor ama dosyada iki üç kişi varsa veya dosyada tek bir kişi varsa, ifadeler verilmişse, herhangi bir ifadeye gelmeme durumu, bir farklı bir durum yoksa ortalama iki ve üç celsede karar çıkmasını bekliyoruz. İlk celsede karar çıkması biraz daha düşük bir ihtimal. Bazı zamanlar ilk celsede de karar çıkma durumlarını yaşayabiliyoruz. Lakin bu süreçler değişen durumlar. Önemli olan buradaki süreçlere odaklanmak gerekiyor. Gerekli yargılamalar yapıldıktan sonra Sayın Mahkeme Başkanlığı buna istinaden bu suçun alt sınırı dört yıl olduğu için kimi sanığa beraat kararı verebiliyor veya kimi sanığı işlediği suçu sabit görüyor. Ona istinaden alt sınırdan uzaklaşmıyor. Belki oradaki zarar miktarı düşük. İlk dört yıl ceza veriyor. Ondan sonrasında çoğunlukla en çok gördüğümüz bu dosyalarda ya üç yıl dört ay hapis cezası ya dört yıl iki ay. Ama bunlar en alt sınırdan, yani daha da öte durumlar var. yüz elli sekiz üç durumları var. T C K kırk üç durumları var. Şunu da soracaksınız. Bir arkadaşım diyeceksiniz üç yıl dört ay aldı. Sürekli üç yıl dört ay. Niye bana dört yıl iki ay verildi? Bir, ya alt sınırdan uzaklaşılma durumu olmuş olabilir veyahut dosyada büyük ihtimal Türk Ceza Kanunu kırk üçüncü maddesine istinaden zincirleme suç hükümleri uygulanmış olabilir. Onu da sağlamasını yapayım. İlk dört yıl ceza verilmiş olabilir. Zincirleme suç hükümlerinde dörtte bir oranından dörtte üç oranına kadar arttırım olduğu için yine Sayın Mahkeme Başkanlığı alt sınırdan bir uz-, e, yükseltme durumu yap, yap, arttırma durumu yapmış olabilir. dört yıldan beş yıla çıkarmış olabilir. Ondan sonrası Türk Ceza Kanunu altmış ikinci maddesine istinaden altıda bir oranda indirim yapıldığında dört yıl iki, dört yıl iki ay hapis ve cezası verme durumları olabiliyor. üç yıl dört ayla dört yıl iki ayında bir cezaevi yatar durumunu yapıyor. Önceki videolarımda çok fazla yaptım da seviyorsunuz. Yapalım yani hani oradaki sağlama durumlarını, gerekli infaz durumlarını artık iki bin yirminin üçüncü ayından önceki durumları falan anlatmayacağım. O zaman denetim, e, denetim süresi üç yıl değil artık. Yani yak-, arkadaşlar dört yıl geçti artık üzerinden. Dosya kalmadı doğru düzgün o döneme dair. Bitirdik yani o dosyaları. Geride kaldı. Artık denetim süresi hep bir, bir yıl üzerinden söyleyeceğim. üç yıl dört ayın hapis cezasının yat-, cezaevi yatarı. Yapalım. üç yıl dört ay otuz altı ay artı dört kırk ay. bir bölü iki infaz var bu dosyalarda yirmi ay. on iki ay denetim var. yirmiden on ikiye çıkarttığınızda sekiz ay. Burada şöyle bir durum var. Bu, bu dosya buradaki verilen ceza üç yıldan fazla on yıldan az olduğu için kapalı cezaevinde yatma durumu bir ay oluyor. Geri kalan yedi ayı da açık cezaevinde yatıyor. Buradaki süreçlerde belirli izin durumları olabiliyor. İzin durumları da iki ayda bir ve üç ayda bir verilme durumları olabiliyor. Lakin bu süreçler cezaevi kurulunun vereceği kararlar. dört yıl iki ayın da cezaevi yatar durumunu hesaplayalım. dört yıl kırk sekiz ay, dört yıl iki ay elli ay, böl iki yirmi beş ay, yirmi beşten bir yıllık denetim var. yirmi beşten on ikiyi çıkarttığımızda on üç ay. on üç ayda bir yıl bir ay oluyor. Yatar bir yıl bir ay. Bu dosya, bu verilen ceza üç yıldan daha fazla on yıldan daha az olduğu için bir ayı kapalı, geri kalan bir yılı açık cezaevinde oluyor. Açık cezaevinde herhangi bir izin durumu yok. Süreçler bu şekilde. Bu durumların altyapıları bu şekilde sağlanıyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek videolarda görüşmek üzere ve gelecek videolarda görüşene dek sevgiler.